Hepinize selam arkadaşlar, ben AVCENSS. Evet arkadaşlar, Bedwars'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sarıyız ve bizden bir kişi tane gözümün önünden geldi gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Craft Rise oynayanlar var, haritayı iyi bilir arkadaşlar. Burada bedi kaplamak hiç yoktur veya az vardır. Bu arada mavi bir kişi kaldı. Millet niye çıkıyor? Burada arkadaşlar millet direkt rush atar. Yani yok set alayım, yok şey yapayım. Yani millet onu çok umursamaz. Yani umursayanlar da var ama onlar zaten oyunun başında ölmüştür. Mesela bu mavi. Abi mavi komple çıktı. Kırmızı 2 kişi, yeşil de 3 kişi. Oyun başladığında sadece tüm herkes 4 kişiydi. Arkan var, arkan var, geri zekalı, arkan var. Yeşil de geri zekalı, bizim adama vurmuyor ki. Bakın arkadaşlar mesela direkt oyun başladı, millet çıkmaya başladı ve millet kırılmaya da başladı aynı zamanda. Öldüm. Adamların aslında bedava çıktı. Oğlum ne oluyor lan? 4 takımla başladık. 2 takım kaldık. Abicim ne yapıyorsun sen? Adamın galiba sağlık sorunları var. Yani ben öyle düşünüyorum. Şimdi yeşil ortaya mı gitmiş lan? Abi yeşil ortaya gittiyse bizi öttürür. Ve bir tane yeşil geliyor. Gelsin. İki tane geliyor. Gelsin. Bir set. Demir set. Bizimkiler hayata olumlu bakmıyor. Yatak zaten Mortinyan Rise. Haydi. Haydi. Arkadaşlar yani bir tık. Yani zaten bu el almam zor. Arkadaşlar. Yani niye derseniz görüyorsunuz. Oğlum video 3 dakika olmadı. Oyun bitti ya la. Geri zekalının biri aşağı düştü.
Gel. Tamam arkadaş olak. Ana. Yani arkadaşlar ben size dedim. Oynama süresi 2 dakika. Yani ben size dedim arkadaşlar. Oğlum ne ara geldi lan yeni oyun? Burada mücadeleler normal. Hatta bir tık uzun sürer. Mirza ne lan? Bekleyin. Aferin. Bizimki de gelene kadar.
Beyler hemen kapatın şurayı. Benim
Vay ses var. Marijan. Barijan'mış. Barijan. Barijan ne hikayesi arkadaşlar ya. Hemen buradan biraz altın şu bu. Hadi abi ver abi. Abi çok yavaşsın. Abi biraz daha hızlı. Tamam. Arkadaşlar şuradan. Bu arada arkadaşlar ara tatiliniz nasıl geçiyor? Yani benimki güzel. Yani genelde film izliyorum. Oyun oynayasım pek olmuyor arkadaşlar. Böyle oyun oynadığım zaman hani karakter dönüyor, şu bu oluyor ya. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yani nedense. Galiba akşamlara yeme biraz az yiyorum. Hani genelde yiyorum da yani hiç yemediğim zamanlar da oluyor. O zamanlar tabii ki de sorun çıkıyor. Mavi ne yapmış ya? Mavi bir tane bomba atsak yetmez. Maviye gidecektik de mavi sıkıntı. Bu ne lan? Abi sorunu. Ya arkadaşlar bu olay geçen gün de vardı. Gözünüzü seveyim hala düzeltmediniz mi ya? Abi bende de sorun yok ki. Ha, MS'im biraz fazla da. Yani oyun için etki etmiyor MS. Şuradan ben bir tuzak açayım. Bu bir tuzak. Yorgunluk. Bizimkiler sadece yünle kaplamış ve hepsi de mavi gitmeye çalışıyor. İyi ki de mavi yolu yapmışım. Oo, kırmızılar kırıldı. İki tane ortada kırmızı var. Onlar kesebilirsek güzel bir şey düşeceğini, çıkabileceğini düşünüyorum. Kırmızılarla yeşiller uğraşırken bizimkiler de mavilerle uğraşırken ben de ortaya böyle dümdüz yol yaparken Mavi de bizimkini kovalıyor. Bloğum çok yok. Ama yani ortada beklerim. Şu an durum bir tık sıkıntı. Adamlar bizi kıracak olsa kırmıştı. Abi bunlar bizimkiler gözünüzü seveyim hiç mi bakmıyorsunuz ya? Tamam, bir patlama sesi geldi. O nereden geldi abi? Hı? Yeşil inadına geliyor inadına. Bu da çıkmayı bilmiyor. Abi şuradan kılıç olsun yeter alayım. Yoksa bu yeşil bizi dırmalayacak. Bu arada oyunu 6-7 gündür oynamıyorum. Biraz unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten genelde oynamadığı video gelmediği zaman oynamamış oluyorum. Yani video dışında oynamıyorum arkadaşlar. Şöyle bizimki maviye gidiyor. Lan ne oluyor? What? Lan! Oğlum bu nereden geldi? Aa, kırıldık. Aa! Adam hayalet gibi geldi ya. İksir mi içti lan acaba? İksir içtiyse böyle gelmesi normal de. Bu yeşil bana çok büyük bir... Ha. Abi şey yok ki. Blok yok ki. Yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Blok yok yani. Blok olmadan ben ne yapabilirim? Yani Oğlum sarı alabildiği en yüksek bir palmış diyecekken ha, o kırmızıya geçti, sarı ben. Gene aynı harita arkadaşlar. Şanssızlığımız üst üste. Gelin beyler. Bunlar ha, gelmiş tam bir tanesi. Biz 3 kişiyiz, bir AFK. Bir tane de oynayan var da. 2 ve 4. Bakalım nasıl yapacağız.
Arkadaşlar adamlara ben çok bulaşmayacağım yani zaten 2v4 atmamız zorlar. Derken geldi bizimki. Yeşil hızlı yapıyor. Yeşil elmasa gitti. Oğlum bak bana düşme sesine vermeyin ha. Bak ben delleniyorum. Şimdi arkadaşlar elmaslara böyle dümdüz yapıyorum. Bizimki az daha uçuyordu. Manyak bizimkiler ya. Mavi bize gelirse o sıkıntı. Onun dışında yeşil kaplamamış. Gerizekalı. Şimdi ben buradan koşarak şu karşıya gitsem şuraya. Ben acaba bunlar öldürür mü? De bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Şu an çok büyük bir sıkıntıdayım. Hadi oğlum. Bizimki sen oyala. Tamam dayı, tamam. Kırdın mı sen, kırdın mı, kırdın mı? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa, kıramadım. Aa, bizimki açtı. Oğlum. Diğeri de. Oğlum çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Kapatmadan kapatmadan adamlar. Aha yeşil kırıldı. Kırmızı kırdı. Bizim diğer adam da şeyi kırdı. Oo, kırmızı ne yapmış lan? Baba bildiğin kırmızı. Ha şuraya evet zaten. Oğlum ben senin hayatını kurtarıyorum. Tamam mı? Sen geliyorsun bana bunu yapıyorsun. Adamlık mı lan bu yaptığın? Hı? Ben geleyim senin hayatını kurtarayım. Şimdi bunlar bize yeşilden gelirse o bir problem. Aslında biz de maviden bir ortaya gidebiliriz. Maviden orta. Ama bizimkiler hiç trap falan açmadığı için benim bir canım sıkılmadı değil. Şöyle yaparız. Yoldan giderken malzemeleri alırız. Açabildiğimiz kadar trap 2 tane. Bu 2 tane açarız. Buradan ortaya. Hatta oraya gelmişken de bir tane set de çekebiliriz aslında.
Aynen. Bir tane set, bir tane kılıç. Biraz blok. Ondan sonra iki tane şey şu artan at abi. Hemen hızlı bir şekilde ortaya gidelim. Ortadan kırmızı sorunu. Adam set kırmızı. Set çekeriz arkadaşlar bir. Oğlum şuna ikide bir takılıyorum ya. Geçmiş olsun. Adam kırdı ve kaçtı. Yani öldü. Aşağı atladı. Her türlü şey olabilir. Şimdi 9 tane var. Bir tane kılıç alsam. Kılıç değil, bir dakika, bir dakika. 6, 7, 8, 9. Yetmiyor abi, yetmiyor, yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor. Bir tane set alsam. Aa. Aa. Gül abine. Tamam, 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 tamam. Yapacak bir şey yok ya. Şeyimize gittik. Acemeliğimize. Acemeliğimize gittik.
Ovu vuẹn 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 ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.
Ah da konuşabilsem. Acemeliğimize gittik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.